Merhabalar. E, ayrıntılı ultrason hakkında yaptığımız e, sohbet serisine bugün e, ayrıntılı ultrason yapmamız gereken durumlar ve e, ne zaman yapılır anlamında açıklama yapmaya çalışacağım. Bize gelen hastalarımızın bir kısmı e, tüp bebek tedavileri, hatta tüp bebek tedavilerinde e, genetik tanı yapılmış bebekler olmaktadır. Bize bebeğimize genetik tanı yapıldı, başka bir incelemeye gerek var mı sorusuyla gelmektedirler. Bunun cevabı tabii ki var şeklinde olmaktadır. Neden? Embriyo e, implantasyon öncesi genetik tanısı yapıldığında e, embriyo yerleşmesine ve sağlığına ait büyük bir anomali var mı? Bunların tanısı, yani genetik hastalıklar aranmaktadır. Ancak ultrasonda gözlenebilen her hastalık genetik olmayabilir. Bebeğin genetik yapısı normaldir ama bebekte yapısal, şekilsel bozukluklar olabilmektedir. Örneğin bir kalp anomalisi, kalpte anormal damar yerleşimi veyahut da kalpte delik gözlenebilir. Bu durumlarda bebeğin genetik yapısı normaldir ancak ultrasonda anomali saptayabiliriz. Bebekte aynı zamanda beyinde kist, yapı, gelişim bozukluğu, elde, kolda, bacakta bozukluklar saptanabilir. E bunların hepsini ultrasonla saptayabiliriz. Ancak genler tamamen normaldir. İşte bunları bulmak için de P G D yani embriyo genetik tanısı yapılmış hastalara da veyahut da anne adaylarına da ayrıntılı ultrason yapmaktayız. Evet.